Teşekkürler.
Afiyet olsun efendim. Ee, Beşir istifa etti Firdevs Hanım.
Allah Allah, nereden esmiş?
Deniz Hanım azarladı bunu, ne olduysa. O da bıraktı işi.
Aferin Deniz Hanım'a.
Başka bir şey bozulmuştur o.
Kaç gündür heyheyliydi zaten.
Bir de ben bakayım.
Gitme Cemile. Üstüne düşmeyin. Sakinleşeyim, ben gidip konuşacağım.
Adnan Bey'e söylemeden çekip gidilir mi hiç? Olacak şey değil.
Hoş geldin.
Merhaba canım. Bana çok mu kızgınsın?
Evet.
Ama söyledim sana.
İki gün önce bu kadını öldüreceğim, dayanamıyorum diye feryat ediyordum Bihter. Ben senin için sen üzülme diye hemen bir ev bakalım dedim. Şimdi sanki bunu ben istemişim gibi Firdevs Hanım benimle konuşmak istiyor. Gitmek istemediğini bana tebliğ etmek istiyor. Sen de izin alır gibi ben gitmesini istemiyorum diyorsun karşımda. Bu ne tutarsızlık? Ne duruma düşürdün beni?
Haklısın hayatım. Çok haklısın ama mecbur kaldım. Ne yapayım? Duygu sömürüsü yaptı. Yalnız kalınca intihar edeceğini ima etti. Yaza kadar kalsın bari, olur mu?
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. O senin annen Bihter. E niye benden izin alıyorsun ki?
İzin almıyorum, söylüyorum.
Tamam. Daha önce de benzer bir şey oldu. Yine aynı şekilde ortada kaldım. Lütfen. Rica edeceğim. Bundan sonra aranızda bırakma beni.
Özür dilerim. İstemediğim bir şey oldu. Bundan sonra olmayacak.
Lütfen olmasın zaten.
Ben senin problemlerine yeterince zaman ayırıyorum. Sen de zaman zaman benim problemlerime göz yum, ne yapalım?
Teessüf ederim. Evlenirken iki tane çocuğum olduğunu biliyordun.
Sen de benim cadı bir annem olduğunu biliyordun.
Efendim Nihal.
Babacığım olanları biliyor musun? Beşir istifa etmiş.
Hayır bilmiyorum. Neden?
Benim yüzümden. Ya bana kırıldı biliyorum. Ne olur baba. Ara Beşir'i de gitmesin bir yere.
Şimdi maalesef Beşir gündemimde değil Nihal. Daha önemli işlerle uğraşıyorum.
Beşir de benim için önemli ama. Pardon, rahatsız ettim.
Nihal kapatma.
Özür dilerim, tamam boş ver.
Nihal. Özür dilerim kızım. Şu anda başka bir şey için çok öfkeliyim. Çok çetrefil bir problemle boğuşuyordum.
Tamam anladım.
Şimdi ilgileniyorum.
Teşekkür ederim.
Bihter, ne oluyor şimdi?
İştahım kaçtı, yemek davetimi geri aldım.
Çocukluk etme, konuşalım. Halledelim meselemizi.
Sen bu haldeyken seninle tek bir kelime dahi etmek istemiyorum. Akşam sakinleşince evde konuşuruz. Hoşça kal canım.
İş böyle bırakılmaz. Sorumlulukların var, böyle çekip gidemezsin. Kaldı ki burası senin iş yerin değil, evin. Sen burada büyüdün. Şu hareketinle Adnan Bey'e büyük saygısızlık ediyorsun. Al işte o arıyor. Efendim Adnan Bey.
Deniz Hanım neler oluyor?
Ne gibi?
Nihal aradı şimdi. Beşir gidiyormuş, doğru mu?
Ee, bir problem oldu evet. Ama hallediyorum, merak etmeyin.
Hayır, mesele nedir?
Önemli değil gerçekten. Ben çözmeye çalışıyorum.
Şu anda okulda olan Nihal bile duyduğuna göre önemli demek. Olay oraya kadar gidiyor da benim niye haberim olmuyor?
Sizi gereksiz yere meşgul etmek istemedim.
Lütfen, evde olup bitenlerin benden gizlenmesinden son derece rahatsız oluyorum, biliyorsunuz.
Öyle bir şey söz konusu değil Adnan Bey. Ben de yeni anlamaya çalışıyorum. İzin verin durumu netleştireyim, daha sonra tekrar konuşalım.
Problem her neyse çözeceğinizden eminim.
Buna uğraşıyorum Adnan Bey.
Peki, görüşürüz.
Görüşürüz Adnan Bey.
Beni nasıl zor durumda bıraktığını gördün mü?
Özür dilerim. Nereden haberi olmuş? Nihal mi söylemiş?
Evet, o aramış. Bu evde hiç kimse senin gitmeni istemiyor Beşir. Eğer gerçekten gitmek istiyorsan, bunun içinde gerçekten haklı bir sebebin varsa Adnan Bey'e açıklamak zorundasın. Şimdi bırak şunları, otur yerine. Adnan Bey gelip de onunla konuşana kadar hiçbir yere gitmiyorsun.
Deniz Hanım.
Matmazel, bir ağrı kesici ister misiniz?
Lütfen.
Gitmiyor değil mi?
Adnan Bey gelene kadar gitmiyor.